Fenerbahçe, Edson Alvarez transferini bitirdi. Meksikalı futbolcu bugün sağlık kontrolü ve imza için İstanbul'a gelecek. Kiralama bedeli ve opsiyonu, Fenerbahçe, West Ham United'a 2 milyon euro kiralama bedeli ödeyecek. Satın alma opsiyonu ise 22 milyon euro olacak. Orta saha ve savunma bölgelerinde görev yapan 27 yaşındaki oyuncu, 2 sezon West Ham forması giydi. Mourinho çok istedi. Edson'un Fenerbahçe'nin orta saha transferi için öncelikli aday olduğu ve Mourinho'nun yıldız ismi kadrosunda istediği ifade edilmişti. Ajax günlerinde çıkış yapan Alvarez, Meksika milli takımında 97 kez görev yapmıştı.